Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Dersimde daha iyi bir şekilde odaklanmak istiyorum. Hatamı azaltmak istiyorum. Silginin çöplerinden bıktım. Ne yapayım? Dersimi çalışırken hayatımdan ne çıkarayım? Veya da ne değiştireyim diyorsanız kurşun kalem hayatınızdan çıkarın ya da çok az bir şekilde kullanın. Neden derseniz bunu söyleyeyim. Şimdi kurşun kalemi kullandığınız zaman ben bunu çok iyi biliyorum. Yanlış yaparsam silebilirim. Onun için hatamız çoğalıyor. Fakat eğer tükenmez kalemle yazarsam, bunu da çok iyi biliyorum. Eğer yanlış yaparsam olmayacak. Ya sayfamı yırtacağım veya da üstüne de, de bir çizgi atacağım. Olmaz, silemeyeceğim. Ne yapıyor beynimiz? O zaman daha çok odaklanıyor, daha çok güzel bir şekilde dikkatli karar alıyor beynimiz ve hatamızı azaltıyor. Fakat kurşun kalem hatamızı çoğaltıyor. Çünkü insan tabiatı böyle. Ben bir hata yapıp onu kolay bir şekilde silebileceğimi biliyorum ve tekrar yazabileceğimi biliyorum. O zaman çok hata işlerim. Onun için çocuklarımız hangi yaşta olursa olsun kurşun kalem değil, tükenmez kalemle yazalım. Bakın bakalım hatamız ne kadar azalacak ve ne kadar güzel bir şekilde odaklanacağız. Biliyor musunuz? Hukuk fakültesi sınavda kurşun kalem kullanmak yasaktır. Hep tükenmez kalem kullanırlar. Neden? Çünkü hakim olacaksın, savcı olacaksın. Karar almadan düşünmen lazım. Ve onlar alışıyorlar ve hataları azalıyor. Ve sınavda eğer hata yaparlarsa yanında bir imza atıyorlar. Nereye kadar? Mecbur beyin kendini alıştırır ve hata azaltıyor. O zaman kendinizi tükenmez kaleme alıştırırsanız odaklanma şekliniz çok değişecek ve hatalarınızı çok azalacak ve bunu düşündüğünüz zaman bir insan sürekli hata yapabilirim ama telafi edersem düşünüyorsa eğer çok hata yapar. Ama bir hata işlersem o hata hiç telafi edemem bilirse insan kesinlikle hata yapmamaya çalışacak. Kurşun kalem meselesi ya da konusu hiç basit bir konu değil. Başka ülkelerde öğrenciler sadece ilkokul bir ve iki. Ondan sonra öğrencinin hayatından kurşun kalem tamamen çıkıyor. Bizde Mısır'da mesela ya da Batılılarda. Türkiye'de bu kurşun kalem bence beynimize bir kurşun verildi. Hatamızı çok olsun. Biraz düşünelim ve deneyelim.
Arkadaşlar, bu konuyla ilgili fikirlerinizi videonun altında yazarsanız çok merak ediyorum. Bu konuyla ilgili ne düşünüyorsunuz? Başarılar dilerim size. Allah'a emanet olun.